Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın bugün şöyle premium bir FIFA 365 açacağız. 10 kart çıkacak. İçinde 6 tane core çıkacak. 3 special çıkacak. Bir limited edition premium çıkacakmış. Yani şimdi şöyle bir görüntüsü var. Ya şimdi büyük falan mı bilmiyorum. 10 kart çıkacak içinden. Ya bak bunu almak için çok uğraştım. Bayağı pahalı bir şeymiş. 300 küsür bir şeymiş. Toy Shop'tan aldım. Ya bu video iyi beğeni gelsin. Bak kaç olduğunu bilmiyorum. Yani gelirse gelir. Bir 50 beğeni gelsin. Ben yani minimum gelsin. Neyse açıyorum. Şimdi şöyle çıktı. Bakalım ne çıkar? Ne çıkar? Bakalım. Kim? Bu kim? Boş ver. Şu çıktı. Bu kim olabilir? Milan. Leo çıktı. Rafa Leo. Bu bende var ya. Şimdi bakalım. Evet, takımına bakalım. Neymiş takımı? Bu çıktı abi. Çok kötü şeyler çıkıyor ya. Bu ne? Şey çıkıyormuş. Limited Edition Premium Ronaldo çıkıyormuş. Of. Kim? Yine böyle saçma sapan bir şey çıktı. Kim? Barcelona. Kounde de var bende. Abi hep bende var bunlar. Ne çıktı? Antonio Griezmann çıktı da bende bunun fans favorite var. Şimdi dur kalanı bana dönükmüş. Ya. Şimdi asıl şey bunlar. Bakın. Ne çıkar? Hadi abi. Hadi güzel bir şey.
Bu kim? Bu fans favorite. Tamam. Kim? Kim bakalım? Griezmann. Ha. Şimdi bekleyin. Bu hazır mıyız? Like atın, açıyorum. 3, 2, 1. Bu ne? Durun bir. Yes. Limited Edition Premium Bellingham çıktı. <laughs> Şimdi son kart. Beğen, like at. Yani aynı şey. Abone ol ve yorum at. Ve istiyorsan linkleri aç. Bana destek olmak istiyorsan. Bakıyorum. Siz bakın. Ne çıktı? O güzel. İmzalı mı bu? Yok. Bu ne bilenler yorum.